Evet arkadaşlar, kanalın 11. videosunda beraberiz. Bugün yine bir önceki videoda 10. videoda olduğu gibi şey oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Airport Madness 2 oynuyoruz arkadaşlar. Saçlarımı kestim arkadaşlar.
5, 7, 1, run.
Daha net görün diye şöyle büyüteceğim. Hatta şuraya koy. Şöyle koyacağım arkadaşlar. Ha, arkadaşlar şarkı geliyor ya, o şarkıyı ben yapmıyorum. O şarkı oyunun şarkısı. Beechcraft 10 geliyormuş. Diğer taraftan A320 geliyormuş arkadaşlar.
Jet 302, Roger.
İki tane A320. Dur şöyle geçeyim. İki tane A320, bir tane de Beechcraft 10. Ben habire uçak kazası raporu özel izlediğimi bilenler var mı? Siz de izleyin.
5, 9, 4, 2, going around. 9, 4, 2, will land, runway 09. 5, 5, 7, 8, speed up. 5, 5, 7, 8, slow down. 5, 5, 7, 8, slow down.
F27 gelemeyecek arkadaşlar. <laughs> Bir önceki videoda 3 tane kapı var. 3 tane yer var, bakın şöyle 3 tane yer var. Ben 4. uçağa go round demeyi unutmuşum. <laughs> F27 geliyor. Go round, go round, go round, go round.
7, 5, 6, going around. 5, 7, 3, 1, 0, runway 09.
Slow, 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 slow.
5, 9, 4, 2, slow down.
Küçük uçakların bu kadar hızlı girmesi yasak. Yasak mıydı? Yasak. O kadar şey biliyorum. Büyüyünce pilotta olacağım arkadaşlar yani. O kadar şey bilmem normal. Beechcraft 10'la girdi. Artık uçakları <coughs> yavaş yavaş şey yapmaya başlayabiliriz. Az önce 320 gördüm. Özür dilerim. 627 yani Beechcraft 10'u bir de artık yuvalarına sokmaya hazırız.
7 2 4, slow down.
Diğer taraftan da Boeing 737. Ana! Sen de hızlı o zaman.
3 2 1, speed up.
Extend approach açtı.
7 2 4, roger.
<laughs> İki tane Boeing 737 ile arkadaşlar şey yapıyor. İş yaptırıyor. Aa, sen de artık o. Ay arkadaşlar, kamera kapatıyor şeyi. Aa. Heh. Gıcık etti kamerayla oynuyordum ya arkadaşlar, gıcık etti. Lan ne yapıyor? Arkadaşlar sorunu çözüp geliyorum hemen. Arkadaşlar geldim. Gördüğünüz gibi Boeing 737 diye iş yapıyor. Bu niye donuyor? Bu donmazdı ki. Heh, donmayı giderdi, donmayı giderdi. Donma arızasını giderdi arkadaşlar. Uçak arızası sanki var ya. Ha sen daha ne söylüyorsun ya?
3, 2, 1, hold short runway 09.
Çıklar.
6, 9, 0, cleared for takeoff runway 09.
Çık kalkışını gerçekleştir. Ne alakalı? Çık.
Buzz 7 3 1.
Arkadaşlar oradan kolay diyebilirsiniz ama çok zor. Hava trafiği o kadar oluyor ki. <coughs>
5 2 8 0, going around. Jet 3 0 6, clear for takeoff runway 09.
Lan ne uçağı gelecek ya? Görmüyor musunuz? Kör müsünüz? Arkadaşlar bu donmaz. Niye donuyor? Doğru arkadaşlar, RAM biraz artmıştır. Çünkü ben uygulama sürdüm. Sildim mi? Arkadaşlar 2 dakika RAM silip geliyorum. Şu uçağı da koyalım.
Jet 7 5 6.
Evet arkadaşlar geldim. Ya öf arkadaşlar ne oldu biliyor musunuz? Galif 6 iniş yaptırdım. Sonra bir tane uçak kapıya yanaştı. O uçağı çabuk şey yaptım. Arkadaşlar hem de görüntüm gitmiş. Onda bir şey yok. Onu push bekledim. Oradan götürdüm. Piste kaldırdım. Galef 6'da geldi oraya girdi. F-27. Galef 6'nın yerine geç yani. Başka yere geçemezsin galiba.
3 8 2 1, pushback.
4 2 8, slow down. Jet 236, cleared for takeoff, runway 09. Jet 206, Alta Vista. Jet 241,
Ha, hiç konuşmuyorum bir de arkadaşlar. Dalmışım ona. Linkin nasıl yapıldığını bilmiyorum. O yüzden gönderemem. Ama oyunun adı zaten başta yazacak. 2 de yazacak. Airport Madness 2. 2'nin şey yanında da volume var. Ses artık neyse. Sesin alakası yok ama ses koymuşlar en sonuna. GLF 6 mış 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 cış. Vay canına. <coughs> GLF 6 lütfen go round go round go round go round.
Going north.
<laughs> F27. Yer yok abicim. Aa, yine dalıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şey camıydı. Pist camı. Boeing 737 Max 800 mü o?
36 going around. 6 take off runway 09.
Çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Hızlı gitmiyor, sese bak diyecektim. F27. Go round, go round, go round. F27 go round, go round.
1 6 off runway 09.
Go round.
Going around.
F27 bari background dışında çıksın.
9 8 6
Onunla çarpışsın, çarpışsın, çarpışsın. Ne alakaydı bu? O zaman ben de bunu yollarım.
2 8 thank you.
5 9
Selamünaleyküm, gelmeyecektin. Yer dolu, yer yer yer. Arkadaşlar yer dolu ama inatla geliyorlar. Uçuş camı bu da. Hava sisli arkadaşlar. Bu da aynı bir önceki video gibi 18'lere yakında bitireceğim. Selamünaleyküm. Boeing 737 go round, go round, go round. Gelemezsin.
5 6 9 8 request taxi. 206 will land runway 09.
Neyse arkadaşlar. Zaten son bir dakika kaldı. Ve go round'dayacağız. Evet.
Going around. Interjet 428, request taxi 5 9.
Arkadaşlar hazırda bekletiyorum.
Request taxi.
Artık bunlar da iniş yapsın. Çünkü zaten 2 daha inerse 3 oluyor. Bu 3'ü de Gat'tan çıktığında o üçünü yönlendiririm. Olur biter. Ne kalmış bir şey olur değil mi arkadaşlar? Neyse arkadaşlar şuraya atmadı. Görüşürüz. Bay bay.